Aşkım. Aşkım.
Ya geliyorum geliyorum, ne var ya, Allah Allah.
Ya abi alt üstü bir eşyalarını alacaksın ya. Düğüne gitmiyorsun.
Heh.
Bu ne hazırlığı ya?
Geldim.
Hoş geldin.
Ya ne bağırıyorsunuz ikiniz de ya?
Çok şükür. Bağırmıyoruz.
Aşkım bak pilates topumu da aldım.
Efendim. Sen pilates mi yapacaksın aşkım?
Yoga minderimi de aldım. Tabii ki yapacağım. Bu karı kasları nasıl oldu sanıyorsun sen?
Benim kaç tane var? 1, 2, 3. Neyse. <laughs> Bir de kanat ver bakayım.
Bak bakayım. Veriyorum.
<laughs> Oy. <laughs>
Ya.
Hadi.
Pofuduk seni yerim ha. Muah, muah, muah.
Abi hadi ben de doktor azıcık erkek göreyim.
Gel gel. Ne? Kal bakayım burada.
Hayır şaka yaptım. Ya şaka yaptım. Şaka yaptım.
Yok bu gelmiyor aşkım. Halıda otur, oyuncaklarınla oyna.
Ya hayır şaka yaptım abi gel bana.
Bu gelsin mi aşkım?
Gelsin gelsin aşkım, evde tek durmasın ya. Dünkü olaydan sonra ben yalnız bırakmak istemiyorum. Orada çıkış yok aşkım.
Çıkarız aşkım, gel ya, arabamız burada duruyor zaten. Senin Porsche'la gidelim bugün, ne olur.
Aşkım alt üstü şu karşıya geçeceğiz ha.
He doğru la.
<laughs>
Neyse şurayı kır da zıplamayı deneyeceğim. Hii, Pofuduk bir şey geldi aklıma.
Heh.
Aşkım niye kırıyorsun ya?
E kır dedin aşkım.
Koy onu yerine.
Bak ya. Ah.
Bak şimdi ne yapacağım? Gel buraya pofuduk. Hop.
Ay ya abi ya ben kucağındayken bir daha atlama.
O zaman burada kal.
<laughs> Aşkım ya al şunu da hadi gidelim.
Neyse bak hele şurayı kırak da bak. Evin tam karşısında ya, buradan çıkarız böyle.
Eh.
Burası açık kalsın hep.
Tamam. Hadi kır onu.
Kızlara bak. <gasps> Ay, tam vallahi bilerek yapma. Allah Allah Allah, tamam tamam tamam. Ben bir daha demeyeceğim ya. Of ya of ya.
Sen ağzını burnunu kırırım bak.
Tamam ya. Bayanlar diyeceğim.
Oo pilates yapıyorlar. Pofuduk gel gel. Bak.
Kolay gelsin. Kolay gelsin hanımefendiler. Hepsi de topun üstünde. <gasps> Şunlara bak. Bu ne ya böyle?
Gel gel pofuduk.
Hiçbiri kıyafetini de çıkartmamış. Siz terlemiyorsunuz mu ya?
Ya terliyoruz, terlemez olur muyuz efendim?
Terleyin terleyin kızlar. Yoga da yapın. Güzelleşin. Bacakları da inceltin. Üf diyorum.
Yapacağız yapacağız. Burayı iyi ki açtınız köyümüze şen ve böyle fit şeyler getirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Hiç önemli değil. Hepsi bayan doktorun fikriydi. Ona teşekkür edin.
Bayan doktor çok teşekkür ederiz.
Ay ne demek canlarım benim. Çalışın çalışın. Yaza bomba gibi gireceğiz. <laughs>
Aynen. Sen de böyle şişko gireceksin aşkım.
Nerem şişko benim ya?
Şişkosun tabii. 61 kilosun tam tamına.
60.
61.
60.
Pofuduğu yere koy.
Koydum.
Şu an 60 kilosun.
Bak.
<laughs> Pofuduk abla çok şişko değil mi?
<laughs>
Bak yağlara bak yağlara. Göbeği çıkmış.
Bakalım. İşte bile çok güzel vücudu var. Etek de giymiş görmüyor musun abi? Çok tatlı.
Onun zaten ağzını burnunu kıracağım az kaldı ama neyse. Bir şey demiyorum diye istediği kıyafeti de giyiyor.
Bana vurma.
Valla kafana kele sıkarım ha.
Bana vurma.
Akıllı ol bak, silah çekiyorum gene şey yapıyorsun. Lan hayırdır lan?
<laughs> Ya vurma dur.
Akıllı ol ha. Neyse.
Oo çalışın çalışın.
Da boks yapayım azıcık. Gel buraya, gel buraya. Kafanı gözünü kıracağım, gel buraya, gel buraya. Sırada burası var. Çalış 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 çalış.
Aşkım bana bir bak.
Işık, ışık, ışık.
Aşkım orada dur ve bana bak.
Püh. <laughs>
Senle spor mu spor yapılmaz. Gel Pofuduk gidiyoruz.
Ya dur dur. Ya nereye gidiyorsunuz?
Biz Pofuduk'la Lamborghini'me bineceğiz. Ondan sonra da gezeceğiz değil mi Pofuduk?
Tamam siz binin.
Gel bakayım buraya. Bir dakika Pofuduk. Oraya değil. Oraya ben oturacağım.
Ay bir kuaför açılmış şu az ileriye. Görmeniz lazım ya. Çok güzel saç modelleri yapıyorlar. Saç renkleri de çok iyi yapıyorlar. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda.
Neresi kız orası?
Ya şu arkadaki sağlık ocağının hemen diğer tarafında kalıyor. Yeni açıldı.
Gerçekten mi? Peki yeni açıldığı için kampanya falan var mı?
Tabii ki de. Bir tane saç boyatıyorsun. 200 TL para veriyorsun. Normalde 500 TL canım.
Allah. He, he, doktorun yanına gitmem lazım. Aşkım, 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 aşkım.
Ne oldu? Ne oldu? Buradayım. Burada burada ne oldu?
Neredesin, neredesin? Aşkım. He, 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 aşkım. He, geldim. Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyoruz aşkım. Ben burada ufak tefek işlerim var ve kötü bir haberim var ama şu an söyleyemem. Sen çabuk söyle ne oldu?
Bana para ver.
Ne kadar lazım?
400.
He, ev alışverişi mi yapacaksın?
He he, aynen.
Ne alacaksın aşkım?
Sen ver, ben gelince görürsün ne alacağım.
400 lira tamamdır.
He he.
Buradaki paralarımı alayım. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300, 320, 340, 360, 380, 400.
<laughs> Ver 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 ver.
Al aşkım.
Tamam mı? Hadi ben gidiyorum.
Tamam tamam. Ya Allah.
Sen ne yapıyorsun burada? Pofuduk ne yapıyor orada?
Hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Git.
<laughs> Tamam ben gidiyorum, hadi bay. Aşkım.
He.
Ben bu parayla kuaföre gidip saçımı boyatacağım. Ya ya ya, vurma vurma vurma, dur vurma aşkım dur.
Gel buraya. Öldüreceğim seni.
Ya niye kızıyorsun?
Seni var ya mahvedeceğim. Yürü git buradan. Gözüm görmesin seni.
Ah.
Bir daha paranı nah veririm sana.
<laughs> Bak ya terbiyesiz. Oo, kuaföre bak.
İnsanların güveniyle oynuyorlar böyle. Bu ne böyle ya?
Pofuduğu da getireceğim. Aşkım aşkım.
Aha geliyor. Ben sana buraya gelme demedim.
Ya vurma vurma dur ya.
Gelme buraya. Gelme buraya. Hayır pofudu vermem. Hayır pofudu vermem.
Ya pofuduk.
Hayır pofuduk olmaz. Pofuduk olmaz. Hayır pofuduğun saçları çok güzel. Uza.
Ya aşkım versene. O zaman sen de gel.
Hayır ya. Ne işim var benim kuaförde, erkeğim ben.
Tamam gel.
Hayır ben oraya gelirsem Lamborghini'mle gelirim.
Tamam gel hadi. Ben de götür gel.
Bekle dur bir dakika. Dur bir Allah çıkamıyorum. Şurayı kır.
Ya aşkım ya. <gasps>
Şimdi bunun önce ben benzinini koymam lazım. Benzinini koymayı unutmuşum.
Tamam.
Öncelikle benzin lazım onun bana.
Koy benzini. Ben sana buraya yer açayım. Ah, çıkman için.
Tamam ben bunun benzinini dolduruyorum.
Doldur.
Şöyle koyalım.
Pofuduk gel kucağıma.
Tamam bakayım benzini full mü? Tam doluyor şu an benzini.
Hadi götür bizi.
Çekilin yoldan.
If you see me then you mean it then you Tokyo afino.
Çekilin yoldan.
Fasa Tokyo.
Lamborghini nasıl bir şey biliyor musun? Bak iyi izle şimdi.
Nasıl?
Ondan geriye say.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aa, aa, çok hızlı, çok hızlı.
Abi yavaş sürsene
Ya tamam yavaş sürüyorum. Allah.
Eve girdim al işte ya.
Lamborghini.
Ya biz ne yapıyorsun ya?
Pofuduk Lamborghini bu kolay mı sürülüyor sanıyorsun sen?
Ya abi o zaman sürme.
Aynen aynen. Hop.
Ya da bizi çok hızlı. Of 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 of. Ah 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 kafam. Dur dur burada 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 burada.
Dur dur dur. Bu ne lan böyle? Tamam tamam.
Ya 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 indir beni, indir. Ha, kaç ya.
Heh.
Bu ne aşkım, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Lamborghini bu manyak bir şey ya.
Gel hadi gel, sen de gel.
Siz gide durun ben geliyorum. Ben diğer arabamı almayı unuttum.
Gel aşkım, gelsene buraya ya.
Ya geleceğim siz girin geliyorum 2 dakikaya.
Tamam. Gel Pofuduk, hadi gidelim. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben saçlarımı boyatacaktım da.
Tabii efendim. Ama ilk önce size randevu vermemiz gerekiyor çünkü içeride çok büyük bir yoğunluğumuz var. Şu an inceliyorum. Evet. Yarın saat 11 gibi verebilirim size randevu.
Ya alt üstü saç boyatacağım ya. Ne randevusu ya? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bir de arkanı döndün.
Efendim şu an yardımcı olamayacağım size, kusura bakmayın. Dediğim gibi yarın saat 11 gibi gelirseniz yardımcı olurum size.
Tamam, teşekkür ederim. Ya of ya, Pofuduk duydun mu?
Bence abi.
Aşkım.
O ne gı?
Geliyorum.
Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun?
Çekil yoldan.
Durdur şunu.
Çekilin kaç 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 duramıyorum.
Ya dur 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 dur. Ağzını bunun. Ah, ah, ah.
Dur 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 dur. Allah Allah Allah. Aşkım ne oldu?
Sen nereden buldun bunu?
Sipariş ettin mi? Saçını yaptırdın mı?
Aşkım yarın saat 11'de çağırıyorlar. İçerisi çok yoğunmuş. Gel bir bak sen de ya. İn şunun üstünden ya.
Allah Allah. Tamam dur dur ben konuşurum onlarla. Allah'ım gene bana düştü her görev ya. Şimdi öncelikle selamünaleyküm merhabalar. Kolay gelsin hanımefendi. Nasılsınız iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Ama bana öyle arkana dönersen ben seninle konuşamam biliyorsun değil mi?
Hı hı, biliyorum efendim ama şu an meşgulüm, üzgünüm, kusura bakmayın.
Sen bir benim yüzüme bak bakayım ben kimim? Tanıdın mı?
<gasps> Bay Doktor Bey. Hoş geldiniz.
Ya işte öyle bu arada. Hoş bulduk. Saçların çok güzel olmuş bu arada. Yerim. Neyse.
Ah.
Bizim hatunun saçı boyanacaktı.
Tabii tabii, hemen içeriye geçin, yardımcı olayım ben size.
Tabii tabii. Hadi bakalım aşkım sıra sendeymiş. Ne oldu?
Sizi döverim. Gel Pofuduk.
Ne oldu la?
Yok bir şey.
Hadi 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 gir içeri gir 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 gir. Bak iki tane hanımefendi burada saçlarını boyatıyor.
Aa.
Oo çay kahve de var mis.
Hı hı.
Ben şurada oturayım. Saçlarıma bakayım istiyorum.
Dur aşkım geldim. Onu ben açayım senin için.
Oh oh havaya bak.
Açtım.
Çok güzel çok güzel hava geliyor burada. Mis gibi.
<laughs>
Havayı duyuyorsun değil mi? Nasıl geliyor bak. Vuu diye.
Duyuyor. Beni de geriye atıyor bak.
Fön sesi geliyor. <laughs> Uzak.
Hı.
Uzak dur.
Ya, tamam. Gel saçını yıkayayım gel. Gel gel saçını yıkayacağım.
Oh. Nerede?
Aa, buraya geç.
<gasps> Oy saçımı mı yıkayacaksın? Yıka bakalım.
Getir kafanı geriye doğru. Heh. Yıkadım yıkadım yıkadım.
Oh çok güzelmiş.
Hı.
Mis gibi.
Tamam gel.
Geliyorum. Allah başım döndü. Bu ne la böyle? <gasps> Gözlüklere bak.
Buraya oturun.
Aşkım ben gözlük isteyen. Ben gözlük isteyen.
Buraya oturun efendim.
Ya hayır ben gözlük istiyorum ya.
Ya gözlük ya.
Aşkım ya. Neyse ben oturuyorum. Pofuduk bak oraya oturdu. Kahve var aşkım, gel kahve iç. Oy gözlüğe bak. Bana da versene, ben de takayım.
Al bakayım.
Ver bakayım. Nasıl oldum?
Bakayım. <gasps> Allah Allah tipe bak. <laughs> Yakıştı ha.
<laughs> Ya ne yapalım? He ya. Güzele ne yakışmaz. <laughs>
Bak bak. Pofuduk nerede? Onun saçlarını boyatacağım ben. Pofuduk saçlarını mavi yapalım mı?
Mavi mi? Ay abi pembiş yapalım.
Evet. Pembiş yapalım. Emin misin Pofuduk?
Evet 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 evet.
Aşkım sen emin misin? Bak bende boya var ha.
Eminim aşkım, hadi yap.
Bak bak pembe yapacağım ona göre.
He yap evet.
Ciddi misiniz siz? Bak pembe tehlikeli bir renk ha.
Evet tekrar boyatırız ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Pofuduk'un saçını pembeye boyatalım mı boyatmayalım mı? Eğer yorumlara boyatın derseniz yarın Pofuduk'un saçını pembe olarak görebilirsiniz. Değil mi aşkım?
Hatta o zaman şöyle bir şey yapalım aşkım. <laughs> Bak.
<laughs> Tamam.
Hazırladım arkadaşlar. Bakın boya da burada. Uzak dur, bende kalacak. Uzak dur.
<laughs> Tamam.
Tamamdır.
Boyamız da hazır. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize bakın ve de bay bay.
Durun durun.
Heh.
Arkadaşlar siz like atarken ben başlıyorum. Hadi kendinize iyi bakın.
<laughs> Hadi başlıyoruz.
Abi yüzüme sıkmasana.